So come and get it.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Mankafa. Bugün Red Team'in köpeği olan Vassago itinin hakkında konuşacağız. Arkadaşlar adam gibi çağrıya muhabbet için girdik. Vassago dedi sıkıldım gel vs atalım dedi. Ben de tabi vs tekliflerinden kaçınmam biliyorsunuz. Vassago'nun o boğuk sesiyle kendi sesimin netliğiyle anasını yerle bir ettim. İnşallah bir montaj yapıp kanalına video atmaz. Onun arkadaşlarından da biraz şey dinledim. Montajlı olduğu hakkında biraz bilgiler aldım. İnşallah montajlı videolar gelmez Vassago. Bir daha karşıma çıkma, ananı yerden yere vururum. Başka bir şey demiyorum. Hadi Allah'a emanet, iyi seyirler. Bu arada videocusu da çağrıdan attı beni. SS'de gelir birazdan. İyi seyirler.
Birader bana bak işte.
Aa, selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Bana bak işte.
Gel buraya bak, sana annenin amına koyayım, amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu. Ulan benim adım Mankafa, benim adım Mankafa.
İşte. Selamun aleyküm.
Gel orospunun evladı, gel buraya amına koyduğumun evladı.
Selamun aleyküm. Bana bak işte.
Bak bak hep böyle yapıyorlar, arkadan koy keste klibi. Bu benim basım, amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun evladı.
Bana aşağıda amına koydum aşağı Es.
Orospunun evlatları gelin buraya, annenizi götünüzü sikerim. Vassago ananı amına koyarım. Vassago ananı yerden yere vururum. Osman'ın evladı Fatih devam et. 6 dakika olsun kapa Fatih. Fatih 6 dakika olsun kaparsın tamam. Adamsın kardeşim benim. Bu Vassago beni basamaz. Lan bedelsiz senin ananı yerden yere vururum. Red Team takımının anasının amına koyarım. Amına koyduğumun evlatları.
Amına koydum evladım. Mikrofon patlıyor, ananı götünden sikerim, ananın amına koyarım, amına koydum evladı.
Ananızın kilini sikerim, ananızın amına koyarım. Ananızın ağzına böyle
Efe kardeşim sana buradan hor
yaparım orospu'nun evlatları ben. Fatih kardeşim sana buradan for veriyorum. Fatih kardeşim sana buradan for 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 veriyorum.
veriyorum. Amına koyayım. Ayı ben kafanı götünden sikerim, kabağın bastına ananın amına koyarım, amına koyarım, ben evladım amına koyarım, gere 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 amına koydum evladı, sen benim sesimin nefesine ulaşabileceğini mi sandın ha?
Can kardeşim ayıp ediyorsun. Can sana for veriyorum kardeşim benim.
Sen kimsin lan benim sesimin nefsine ulaşacaksın amına koydum karı köpeği sen amına koydum çocuğu amına koydum evladı ha?
Can benim adım Mankafa, benim adım Mankafa, benim adım Mankafa. Annenin amına koyduğumun evladı.
Sen kimsin benim nefsime ulaşacaksın lan be?
Can kardeşim adam gibi söyle bak. Can sana for veriyorum Can.
Amına koydum karı köpeği seni, sen kimsin lan benim sesimin nefsine ulaşacaksın amına koydum evladı amına koydum karı köpeği seni ha?
Can kardeşim sana buradan for veriyorum. Fatih sana buradan for veriyorum. Fatih sana for veriyorum. Fatih sana for veriyorum.
Lan kafanın amına koydum amına koydum evladı amına koydum seni lan.
Ananın amına koydu lan. Bedelsiz ananı götünden sikerim bedelsiz.
Lan Vassagor zaman siker bir dakika lan oğlum kafam karıştı lan neyse.
Bedelsiz ananın amına koyarım. Bedelsiz senin ananı götünden sikerim. Ananın amına koyarım. Beyler evim doluyor.
Ay Vassagor zaman siker ananın amına koydum lan
Vassaga'ya söyleyin kapasın basını. Vassaga'ya söyleyin basını kapasın, evim doluyor. Evim doluyor. Ananı sikerim bak bedelsiz seni gaza gelme Orospu'nun evladının. Eve mi doluyor?
Man kafaya öldün çık ananı yerim ananı götünden sikerim ananı balgamı tanımadan öldürürüm ananı sikerim lan.
Aynen kanki, aynen aynen. O şekildir.
Amına koydum ben evladı öldün çık ananı sikerim öldün öldün amına koydum ben evladı amına koydum çocuğa. Öldün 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 siktir git öldün amına koydum ben evladı amına koydum çocuğa öldün öldün ananı götünden sikerim öldün öldün amına koydum ben evladı amına koydum çocuğa ha.
Bedelsiz ananın amına koyarım. Lan bedelsiz orospu çocuğu ananı götünden sikerim lan. Aa bu